Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yine Neva Cennet'le bir video çekmek istedim. Sabahleyin kalktım, bugün çok yorgundum. Geceleyin Neva Cennet full memede uyudu. O yüzden gerçekten de bayağı bir kendime gelemedim. Şu an saat 12'ye doğru geliyor. Neva Cennet bir yarım saat kadar uyudu, yine memede uyudu. Ben de onunla biraz kestirdim birazcık. Çay yapmıştım, onu içememiştim. Şimdi hem çay içeceğim biraz, hem de Neva Cennet'le kitap okuyacağız. Neva Cennet'in yeni kitabını göstermek istiyorum sizlere. Büyük Sorular Kitabı. Neva Cennet'le bu kitabı okuyacağız ve biraz soru cevap yapacağız Neva Cennet'le. Sizlere de göstereceğiz. Değil mi Neva Cennet? Evet. Ne bu? Çay. Ay çok iyi geldi Neva Cennet. Çay çok güzelmiş. Gerçekten o kadar yorgunum ki. Bu su. Senin suyun. İç. Tamam. Yeter. Hadi gel birazcık soru cevap yapalım mı seninle? Seninle biraz soru cevap yapalım mı? Çok güzel bir kitap. Bayıldık. Hangisi anneciğim? Bu ne yapıyor? Puzzle yapıyor. Puzzle yapıyor. Neva Cennet. Neva Cennet. Sana sorduğum sorulara cevap versen olur mu? Mesela bana gözlerini gösterir misin? Evet, gözlerin çok güzel. Peki bana burnunu gösterir misin? Burun. Evet, burun. Peki ağzın nerede? Aa, ağzımız burada. Saçların nerede Neva Cennet? Evet, çok güzel saçlarım var. Harika saçlarım var. Peki Neva Cennet, ellerin nerede? Eller. Parmakların? Evet, küçücük parmakların. Peki ayağın nerede? Ayağın? Aa, Neva Cennet'in ayağı buradaymış. Çok güzel ayağı. Yanaklarını biliyor musun? Evet, yanaklar burada. Yanaklar burada. Neva Cennet'in yanakları. Peki Neva Cennet, Allah kaç? Evet, Allah bir. Peki Allah nerede Neva Cennet? Allah nerede? Kalbimizde. Nerede? Evet, kalbimizde. Allah kalbimizde. Peki Neva Cennet, şimdi seninle başka soru cevap yapalım, tamam mı? Mesela hayvanların sesini çıkaralım. Olur mu? Evet. O hangi hayvan? Ha? Tavşan mı? Tavşan mı çıkardın? Tavşan mı yaptın? Çok güzel sesler çıkarıyorsun. Sen tavşanların sesini çok iyi biliyorsun. Buradaki tavşanların sesini çıkarabiliriz. Neva Cennet.
Köpek nasıl ses çıkarır? Ho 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 ho. Peki koyunlar nasıl ses çıkarır?
Me.
Ne? Peki Ali Baba'nın çiftliğini söyleyelim mi? Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde keçileri var.
Ne.
Diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde eşekleri var. Ai ai diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın. Ne var sen? Kedilerin sesini de çok güzel çıkarıyor. Miau. Kediler nasıl ses çıkarıyor? Miau. Ho ho ho. Köpekler mi öyle ses çıkarıyor? Köpekler mi? Peki saklambaç oynamayı biliyor musun sen? Nasıl saklambaç oynuyor? Bak bu çocuk burada saklambaç oynamış. Ne oynuyor? Saklambaç. Nasıl oynuyor kızım? Evet. Nasıl? Yap bakayım.
D.
D. Nasıl yapıyor?
D.
Böyle. B. B. Gel kuşunu alayım ben senin oradan. Gel hoppa. Gitme gitme gitme. Kuşu varmış. Burada Neva'nın. Ne var Cennet? Burada ne var? Bu ne?
D.
Top. Evet aferin top. Ne var? Nereden? Bu ne?
K.
Kaydırak. Kaydırak. Peki kızım. Aa, neye binmiş?
M.
Neye binmiş?
D.
De. Dık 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 dık.
D.
De. Dık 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 dık. De. Dık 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 dık. Evet. Ay evcilik oynuyorlar. Ne o? Ne içiyor? Ne içiyor? Ne içiyor? Bak. Yemekleri yiyorlar. Yemek de yiyorlar. Evet. Yemek de yiyorlar kızım. Aa, çok güzeller.
D. D. K.
<laughs> Alkış yapmayı biliyorsun. Başka? Başka ne biliyorsun? Alkış. Bay bay. Güle güle. Böyle böyle. Gel babacım gel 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 gel.
D.
Babacım gel gel gel.
D. D. D.
Gel gel gel. Peki sen giyinmeyi çıkarmayı biliyor musun? Üzerini çıkarmayı biliyor musun? Ha? Giyinmeyi biliyor musun? Bak burada giyiniyor.
D.
Bu ne?
T.
Bu ne?
I.
Evet, eldiven. Kışın elimize giyiyoruz.
N.
O da pijamalarını giymiş. Nennen olacak. <gasps> Uykusu gelmiş. Nennen olacak.
N.
Evet, nennen olacak bebeğim. Ne var? Tavşan ne yiyor? Ne yiyor? Bu ne?
Ç.
Su. Su. Su de bakalım.
Ç.
Evet, su. Aa, bu ne kızım?
Ç.
Ne? Ne? Aslan. Aslan nasıl kükrer? Au, evet aslan au diye kükrüyor. Peki, peki, peki. Dede horluyor. Nasıl horluyor? Hor, hor. Eşek nasıl ses çıkarıyor kızım? A, i, a, i, a, i. Peki, peki ne yapıyor? Öğretmen ne yapıyor? Ne yapmış elini? Şşş, şşş yapmış. Evet. Şşş. Hangisi anne? Bu itfaiye aracı. Viyu, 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 viyu. Nasıl ses çıkarıyormuş? Evet. Viyu, viyu. Peki horoz nasıl ses çıkarıyor? Ü, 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 ü. O ne yapıyor? Ne yapıyor kızım? Hapşır. Hapşır. Hapşırıyor. Hapşır. Bisiklet. Kuş nasıl ses çıkarıyor kuş? Cik. Evet. Cik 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 cik. Evet. Benim kızım hepsini biliyor bunların. Kirpi. Bu kirpi kızım. Evet. Oo, dikenleri var.
Anne.
Ay.
Anne.
Efendim anneciğim. Kirpi. Aa, fare. Fare.
Mama.
Mama getireceğim sana. Sen konuş kameraya, bir şeyler söyle hadi. Ne söyleyeceksin? Merhaba de. Merhaba de. Merhaba. Nasılsınız? İyi misin Neva Cennet? İyisin. Peki. Bugün nasıl geçiyor? Bugün nasıl geçiyor?
Didi.
İyi mi? İyi mi? İyi. İyi mi kızım?
İyi.
İyi. Peki. Peki Neva Cennet. Anneyi seviyor musun?
Anne.
Anne. Çok mu seviyorsun?
Anne.
Çok mu seviyorsun? Ben seni çok seviyorum.
Mama.
Tamam, mama getiriyorum sana. Biraz mama. Sen muz ye, hem de bunlara bakalım, tamam mı?
Mama ye.
Hı hı, muzunu ye.
Mama ye.
Evet, konuşalım. Bebeklerin memede uyuması sürekli geceleyin o kadar yoruyor ki. İster istemez ya birkaç gün böyle üst üste olunca birazcık da hafif üşütmem vardı galiba. Şu an başım da biraz ağrıyor. Havada bulanık, dediğim gibi sabahleyin bayağı bir yağmur yağdı. Neva Cennet'i dışarı çıkardığım zaman daha iyi oluyor. Yani evde daha zor. Sabahleyin sadece ortalığı toplamak Neva'yla böyle bayağı bir zor. Sadece toplamak diyorum yani, temizlik yapmak pek mümkün olmuyor. Çok hareketli bir çocuk. Hoşuma da gidiyor ama onun hareketli olması güzel bir şey.
Böyle geçiyor günlerimiz işte. Sizlerle de ara ara böyle paylaşıyorum nasıl evde vakit geçirdiğimizi. Umarım hoşunuza gidiyordur. Bak ne güzel. Bu kitapta dediğim gibi yeni, tavsiye ederim sizlere de. Tekrar göstermek istiyorum. Böyle içerisinde de her şeyi ayrı göstermiş. Tek tek biz yemek yerken de inceliyoruz Neva Cennet'le. İlk gün Neva Cennet elinden düşürmedi. Onu da hemen koyuyorum, izleyin. Evet. Bugün Neva'nın yeni kitabı geldi. Büyük Sorularım kitabı. Neva Cennet ben mutfakta yemek hazırlarken hemen almış gelmiş. Hangisi bebeğim? Hangisi kuşum? Göster bakalım. Ağaç mı var orada bir tane? Sert yapraklı, sert kabuklu bir ağaçmış. Çok güzel bir kitap, inceledim. Harika. Daha sonra detaylı da anlatırım size. Neva Cennet çok hoşuna gitti. Evet. Tavşan yıkanırken kullanıyormuş. Evet. Ellerini yıkıyor değil mi? Neyle yıkıyor elini? Sabunla. Sabun. Dürbün nerede dürbün? Uzakları gösteren bir alet. Gözlük gibi. Gözlüğe benziyor. Gözlüğe benziyor. Dürbün gibi. O ne? Dağa tırmanıyor. Dağcıymış o. Dağcı dağa tırmanıyor kızım. Hangisi? O balon. Kocaman uçan bir balon. Neva Cennet çok sevdi. <laughs> Sabunu yalamak istiyor. Normalde banyo yaparken sabun eline alıp aldığı zaman ısırmaya <laughs> çalışıyor. Ay çok sevdi bu kitabı kızım. İyi ki almışım. BKM kitaptan aldım. Büyük Sorular kitabım. Bütün kitaplarımızı oradan alıyorum, BKM kitaptan. Neva Cennet hepsini çok sevdi. Bu da Yapı Kredi Yayınları'nın 6. baskısıymış. Gayet büyük gördüğünüz gibi. Bugün ilk günü Neva'nın bu kitapla. Hala sabunu yalamaya çalışıyor, keşfetmeye çalışıyor. <laughs> Tadı yok kızım o kitap. Ama alamazsın eline, o resim. Evet, banyo yaptığımız zaman sabunu eline veririm. Ama ya ağzına almasan iyi olur, tamam mı? Merak ediyorsun ama. Başka başka sayfaya bakalım. Ah, kelebekler var. Neva, kelebekler. Kaç tane kelebek var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kelebek. 6 tane kelebek. Kaç da kuşlar da var. Bir sürü kuş var.
Neva Cennet kitabına baksın. Ben de yemeği hazırlıyorum, akşam yemeğini. Neva da acıkmıştır. Eşim de gelecek birazdan. Yemeğimizi yiyeceğiz. Değil mi Neva Cennet'im? Hı hı. İyi okumalar sana. İncele kitabını, tamam mı? Hı hı. Sevdin mi? Çok güzel değil mi? Ben de çok sevdim. Çay çok iyi geldi ya, inanılmaz. Rahatlattı şu an beni. Ah, Neva çay çok güzelmiş. Muzun güzel mi? Muz güzel mi? Bana da yedir. Bana da yedir. Hayır, <laughs> vermek istemiyor. Kendisi çok hoşuna giden şeyleri <laughs> yedirmiyor ama hoşuna gitmezse yedirmeye çalışıyor. Hatta direkt ağzımıza sokuyor. Bu ne? Fil kocaman. Aa, ceylan küçücük. Minicik. Hı hı. Hı. Ben bir tane daha çay doldurayım kendime, olur mu? Muzunu bana verir misin? Yedirir misin bana? Çok güzelmiş. Bu çay istiyor şu an. Evet, ben de çayımı içmeye devam ediyorum. Neva Cennet de yanımda. Birazcık daha böyle Neva'yla kitap okurum. Ben bir bardak daha içerim çay. Ondan sonra Neva'yla yemek yeriz. Sonra belki dışarıda çıkarız, değil mi Neva Cennet? Sonra belki dışarı... Evet, nereye? Hatta gidebiliriz. Evet, hatta gidebiliriz. Evet, videomuz bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.